2 hafta önce yaptığımız çekilişin kazananları bu üç arkadaşımız. Instagram'dan ulaşmalarını istiyorum. Hakkında kısmında Instagram adresim var.
Herkese merhaba, ben Reza. Bugün sizlerle bir Mortis vs 9 tane Frank yapacağız ki eğer ben yenilirsem 2 tane Mortis olacak. Yenilirsek 3 tane Mortis olacak. Bakalım kaç tane Mortis kaç tane Frank'e denk ediyor. Haydi şimdi isterseniz videoya geçelim. Haydi bakalım, ilk maça girdik. Hepsi Frank yani şu an. Hepsi Frank. İlk olarak benim ultiyi kasmam lazım. Böyle Osman, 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 hayda hayda. Buradan ultiyle ama evet. Çok rahat öldük. Pro oyuncu öldürdü. Onun için pro oyuncu Mortis olacak sonraki maçta. İkinci maça geçiyoruz. Şimdi bir şey dediler. Yani çok zor oluyor tabii ki de ama yükleri alırsam belki daha iyi bir duruma geçerim. Yani belki yenebilirim. Belki. Ki sanmıyorum yani. Hepsinin en az 10.000 canı desek 90.000 can var şurada. Biz burada hayda. Biz burada Mortis'le hepsini kesmeye çalışıyoruz ama bakalım görelim olacak mı? Haydi bakalım, şimdi 16 yük oldu. Şimdi bir tane öfkeye basıyoruz. Bunların içine dalıyoruz. Ultiyi de basmak yok dedik ama neyse. Takım arkadaşlarını da dolduruyor. Buradan <laughs> çok zor ya ama yapacak mı? Yapacağız mı? Hayır, olmadı ya. Çok zor tabii ki de. Map'i de değiştireyim. Burada çok duvar var gibi. Haydi şimdi isterseniz 2 Mortis vs 8 Frank yapalım. Evet, şimdi yine 1 vs 9 Mortis ama tek farkı benim yük toplamam ve adamların yani Frank'lerin ulti basmaması ya da basamaması. Ki yani 1 vs 9 yüksüz falan çok zor oluyor yani. Hepsinin ortalama 10.000 canı desek var desek 90.000 can oluyor ve bu bir tane Mortis için gereksiz aşırı fazla yani. Birkaç tane maç zaten fail oldu yani. Sadece ilk maç fail olmadı. 2-3 maçtır öyle uğraşıyoruz. Haydi şimdi beyler 17 yük oldu. VS'lere, Frank'lere karşı dalıyoruz, dalıyoruz, dalıyoruz. Ulti basmak yok diyoruz da. İnşallah basmazlar yani. Buradan da birinci Frank gitti. İkinci Frank de gidiyor. İkinci Frank de gitti. Buradan tekrar ulti basalım. Buradan aha takım arkadaşını kesti. 7 kişi olduk. Yani 6 tane Frank kaldı. Ultiyi basmak da yok zaten ama öfkesi aldı. Öfkeyi aldı. Çok da sıkıntı aslında yıldız gücü. Şimdi dalalım bakalım. Evet, çok da lag var ama yapacak bir şey yok. Şimdi yıldız gücü gelsin, bekleyelim. Bekleyelim. Yargısız gidiyorsun. Yargısız gidiyorsun. Ama yok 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 yok. Şu an bastırıyorlar. 22 yük vs 4 Frank. Bakalım ne olacak da bu niye salıyor?
Kardeşim salma ya. Salma. Ama bizim için önemli değil yani. Bizim için win önemli. Buradan da evet, Frankler zaten ölmemeye çalışıyor şu an. Ve birbirini öldürdü hatta ve buradan da winimizi alıyoruz. 1 Mortis vs 9 Frank yapmış olduk. Bunu yüksüz de yapmamız lazım. Bakalım kaç tane Mortis lazım. Haydi bakalım şimdi internet kötü. İnternet kötü olmasına rağmen oynayacağız. Maç başladığı gibi başlıyor zaten. 2 Mortis vs 8 Frank, yük toplamak yok hiçbir takım için. Buradan dalalım ya, dalalım. Yiğitçiğimize buradan evet, çok iyi çok iyi ama evet, ikinci Mortis, ikinci Frank adamı kurtardı yani Yiğit'i. Ama çok zor ya. Harbiden çok zor yani. Şu an içlerine girmem lazım benim. Yani böyle ama vuruyoruz ve hiçbir işe yaramıyor yani. Ne işe yarıyor ki bu? Ve evet, onlar yani duvarı niye kırıyor ki? Neyse. Haydi Allah, kaçamadım, kaçamadım, kaçamadım. Vur pro oyuncu. Vur, vur be, vur. Vur. Hayda, hayda. Gittik biz, pro oyuncu kesti. Bakalım izleyelim. Kaç kişi kesebilecek? Büyük ihtimalle 3 tane Mortis'e geçmek zorundayız. Çünkü 6 tane Frank var ki yani 10.000 canla biz de yüksüz çok da bir şey yapabileceğimizi sanmıyorum. Buradan kesiyor adam ya. Kesiyor, oynuyor adam yani Mortis'i ama yapacak bir şey yok yani. Şu an bile 5 tane Mortis yani bakalım ne olacak. Hayda hayda, içlerine girdi ama evet öldü. Ve bu da olmadı. Kim ki? 2 Mortis yapamadı. Bakalım 3 Mortis vs 7 Frank olacak mı? Ki zaten 4 tane bence çok da normal bir vs gibi olacak. Yani 5 vs 5 gibi olacak. Buradan yok, kutuyu kırmayalım. Star geliyor bizim karşımıza. 2 tane oluyorlar ama ya. Direkt 2 kişi. Büyük ihtimalle biz Mortis'lerle birlikte takım olmamız, yani birlikte gezmemiz lazım. Bir tane Frank gitti. Heat gitti bakalım. Şimdi bunlar birbirine vurması lazım. Yani birbirine vurarsa çok iyi olur yani. Çünkü 10.000 hasarı ben veremem. Yani ultiyle içinden içinden geçip ultiyle basarsam belki olabilir. Yan yana geziyorlar zaten çünkü. 3 tane Mortis buradayız. Bakalım bir şeyler yapabileceğiz mi? Şimdi bu üstte bir tane Mortis var sanki. Frank var sanki. Evet, orada bir tane Frank var. Buradan bu Frank'i de keselim. Oo. Oh beyler, beyler ne yaptınız? Ne yaptınız? Öf be, 2 tane Frank de gitti. Bir tane Mortis'in karşısında aslında Osman öldürdü. Şeyi de neyse. Biz toplam hasarı vurduk. Daha çok biz vurduk zaten. Bizim killimiz sayılması lazım. Buradan bu da gitti. Bu arkadaş da gidiyor. Bu arkadaş da gidiyor ve 3 yük olmayı başardık. Şimdi büyük ihtimalle 2 Mortis vs 3 Frank. Ultileri var ama ya. Ultileri var. Ulti basacak o.
Ulti basacak. Buradan kaçmayı başardık. 5-6 yük olduk. Yükleri toplamak da var zaten. Şimdi bunları kesebiliriz aslında ya. Kesebiliriz. Benim 6 yüküm de var zaten. Haydi bakalım. Şu an 3 tane Frank kaldı sadece. 10.900 canları var yani. Çok da kötü o. Ultisi de var. Adamın ultisi var, çok kötü. Ultisi biraz işi bozuyor diyebilirim. Buradan bekletiyor zaten. Geride kalıyor. Ama gaz gelecek yani. Onların gelmesi lazım. Biz gitmeyiz yani. Ne olacak sanki? Allah Allah. Hadi bakalım. Aha, bizimki de aldı. Ben de dalıyorum. Ben de dalıyorum. Ben de dalıyorum. Buradan ultiyle hayır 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 hayır. Bana vuramadı. Nice nice. Bana vuramadı. Buradan ultiyle ultiye kaçalım. Ultiden kaçalım. Buradan evet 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 nice. Bizim Mortisler 3 tane olarak win almayı başardı. Mortislerimiz bayağı iyi oynadı. Onları da tebrik ediyorum. Şimdi beyler 9 tane Dynamike vs bir tane Mortis yaptık. Büyük ihtimalle herkeste de Psg Mike vardır zaten. Direkt dalacağım yani. Direkt dalacağım adamlar toplanmadan ya da yük almadan. Bir de Dynamike'ların aksesuar basma özelliği yani yok diyebilirim. Çünkü kapatım diyebilirim ya da. Aha, iyi kaçıyor ya. Duvar arkası. Hayda hayda hayda, adamlar vuruyor he. Adamlar vuruyor he. Vuruyor, nice. Beni kesmeye başladılar. Bir maç daha girelim. Ben doymadım yani. Ben bir hata yaptım. Büyük bir hata yaptım. Yapmamam lazımdı. Büyük ihtimalle çekişmeli bir maç olacaktı. Haydi bakalım şimdi 9 Dynamike vs Mortis yine yani. Ama zıplama yıldız gücünü alamıyorlar. Bu da almış ya. Yine almış. Adam kurallara uymuyor. Bu an zaten ölmeyi hak ediyor ve kendisi de anlat sanırım. Aksesuarda kullanmak yok ama kullandı. Şimdi bizim şey neydi? Yıldız gücünü kullanmamız lazım ama aksesuar basmayın ya. Basmayın diyoruz, basıyorlar. Ama yapacak bir şey yok. Bizim buradan çok kolay kaçamayız ya. Çok zor kaçmamız ama şimdi toplu bir yere gitmemiz lazım. Mortis'in ultisiyle birlikte böyle kesmek için. Şimdi hayır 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 hayır, kaç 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 kaç. Öbür yıldız gücünü alsam iyi olabilir maç aslında ya. Can almam lazım kill aldığımda. Çünkü çok cana ihtiyacım var yani. Buradan bir tane Dynamike gidiyor gibi. Gidiyor gibi, gidiyor gibi. 4 yük olduk. Aksesuarı basmayın. Allah aşkına basmayın ya. Aksesuarı basmayın. Ha, dondu zaten adam. Evet, bastığı için de zaten bizimkiler kesti onu. Kural ihlali yaptığı için o arkadaş da zaten önceki maç Mortis almıştı. Bilmiyorum yanlışlıkla mı ama Kural dışı yani. Şimdi kaç tane Dynamike kaldı? 5 tane kaldı. Şimdi birine dalıyoruz. Biri gidiyor. Biri gidiyor. Buradan ultiyle evet çok iyi kestik birini. Şimdi 4 tane kaldı. 4 taneyi kesebiliriz ya. 4 taneyi kesebiliriz. 8 vs 2 yapacaksak da çok kolay olur bence. Şimdi buradan da ikinciyi kesiyoruz. Üf be. Çok da hasar yemedik yani. Şimdi buradan bir tane dash yapıyoruz. İleriye gitmeye çalışıyoruz ama sonradan da kaçıyoruz. Adamlar çok çok yedim, çok yedim. Kaç kaç kaç, boş ver. Boş ver ya. Çok yiyorum, çok yiyorum, çok yiyorum. Can doldurmam lazım. Ultileri de boş atıyorlar zaten. Aha şimdi bu dash'i aldık ya. Şimdi geliyorsunuz. Yok gidemeyiz. Gidemeyiz. Adamlar da şey yapıyor zaten. Hayda hayda hayda. Çok saçma bir şekilde buradan yıldız gücünü basalım. Ultiyi basalım sorry. Buradan da son aksesuarımızı kullanalım. Ve Mortisler GG yani. Evet buradan da can almayı başardık. Buradan <laughs> ultiyi basacak kesin olarak ve buradan da Mortis olarak 9 tane Dynamike'ı kesmeyi başardık. Bir tanesi kural ihlali yapıp Dynamike'lar tarafından öldürülmüş olsa da. Son olarak da 2 tane Mortis vs 8 tane Dynamike ama bir tek fark var. O da Dynamike'ların istediği yıldız gücü ve aksesuarı alabilmesi. Bakalım ne olacak? Star ikinci Mortis olarak geldi. Son maçta sona kalan ama oh, maşallah Dynamike'lara. Bakalım ne olacak? Aha yükleri toplamayı başardım. Kaçıyorum buradan da. Kaçıyorum bakalım ne olacak? Aha aksesuar da basıyorlar zaten. Hayda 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 dondum dondum. Çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü. Ultiyi almam lazım benim. Yıldız gücünü almam lazım. Çok iyi bir uzun bir deş atmam için. Evet buradan da haydi aksesuar basmayın, aksesuar basmayın, aksesuar basmayın, aksesuar basmayın, basmayın, basmayın. Hayda gittim ya. Nasıl gittim ben? Star alırsın. 3 tane Dynamike var. 3 tane ben izleyeyim çabuk. İzlemeye geçeyim. Nasıl izlenmiyor ya? Nasıl izlenmiyor? Bu arkadaşlar ya Kukuli izleyeyim ben. Kukuli izle bakalım. Ya nasıl savaşmıyor ya? İzleyecektim.
Buradan gördüğünüz gibi ben de öldüm ve hayda dedim. Şimdi Star ne yapmış? 3 tane Mortis'e karşı bakalım. Evet, 0 yük Dynamike'lara ve yük toplamıyor. Niye bilmiyorum ama burada gördüğünüz gibi 6 tane yük görüyorum ben map'te. Dalmış ama geriye çekilmiş. Çok uzun sürdü zaten maç. Büyük ihtimalle çok da bekledi yani Star. Aha yine kaçtı. Kaçmaya çalışıyor sadece ve yük de toplamıyor. Niye bilmiyorum ama neyse buradan çok iyi ultiyle ama
bir kişi almayı başardı ama ultiyi de yedi ölü bir kişiden. Şimdi Yiğit ve JR yargısız bakalım ne yapacaklar. Bir tane Mortis'e karşı. Zaten sonucu biliyoruz ama Bilmiyoruz. Yani siz bilmiyorsunuz. Ben biliyorum sonucu da. Bakalım ne olacak. Buradan hayda hayda vuramıyorlar. Aksesuarla vuramıyorlar. Aksesuarı bekletiyor. Aksesuarı bekletiyor ve evet kaçmayı başardı. Bizimki o iyi oynuyor ya. Bizimki helal yani. Helal Star'a çok iyi oynadı ve buradan da bizim Mortis'lerin gururu oldu. Yani 9 vs 1'i de aldık Mortis olarak. 8 vs 2'yi de aldık. Ben biraz rushlasam da evet buradan da çok iyi bir rush yapmış ve ultiyle son Dynamike'ı kesmiş ve bizim Mortis'lerin galibiyet almasına sebep olmuş. Buradan da videoyu sonlandırmak istiyorum. Desteklemek için like atıp abone olabilirsiniz. Sonraki videolara kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.